Merhaba Koç burçları. Bakalım bu hafta tarot size neler söyleyecek? Hangi mesajları alacaksınız? Bakalım konu nedir? Evet, tılsım üçlüsü. Şimdi bakın, tılsım üçlüsü ustalığın, uzmanlığın, becerikli olmanın, zor görevleri en iyi şekilde tamamlamanın kartıdır. Yani belki de zor bir süreci hem sizi belki de ruhsal olarak hem fiziksel olarak yormuş bir süreci atlatmışsınızdır. Ve bu görülmüştür. Yani çevrenizdeki kişiler de sizi takdir ediyorlardır. Zaten sizin usta olduğunuz, yani belirli bir oranda beceriniz var, yeteneğiniz var, bilginiz var. Yani bu konularla ilgili olarak bu defa ama takdir toplarsınız. Yani çok beğenilirsiniz, alkışlanırsınız. Böyle bir durum anlatılıyor elbette tılsım üçlüsünden. Belki de uzun zamandır beklediğiniz bazı güzel gelişmelerle ilgili haberler de alabilirsiniz. Tabii burada üç kişiyi bir arada görüyoruz. Yani belki de bir konuyu tamamlayabilmek için uzman bir kişinin ya da bilgisi olan, tecrübesi, yeteneği, becerisi olan bir kişiye belki de ulaşmanız gerekiyor. Konuya dahil etmeniz gerekiyor. Böyle bir durumda olabilir. Üç tarafın bir araya gelmesi gibi durumda anlatılır. Yani üç kişiden fazla kişi vardır belki de ama üç taraf olarak bir araya gelip belki de zor bir işi bu şekilde tamamlayacak da olabilirsiniz. Ya da burada bilgisi, becerisi, tecrübesi, yeteneği farklı iki ayrı kişiye belki de ulaşmanız gerekiyordur. Yani daha fazla oyalanmayın, tek başınıza yapamayacaksınız bu işi de der aynı zamanda. Yani böyle bir, hani sizin bilginiz yoksa, sizin bir beceriniz yoksa o konuda e, o halde bilene danışın <laughs> da diye, diye e, diyor olabilir. E, tılsım üçlüsü. Tabii burada kendimizi öğrenci pozisyonunda tutmamız gerektiğini de söyler. Yani eğer bir takdir topladıysanız, çok beğenildiyse ortaya çıkardığınız bazı şeyler, hani ben oldum artık demeyin burada. Mutlaka gelişmeniz için, gelecekte de bu takdiri toplayabilmek için kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Ee, yerinizde saymamanız lazım. Yani, e, yani burada e, paslanmamanız lazım yani. Dolayısıyla hani yeni şeyler öğrenmeye çalışın, kendinizi geliştirmeye çalışın ee, ve bu şekilde bu pozisyonda kendinizi tutmaya çalışın diyor. Bakalım konunun detaylarına.
Evet, şimdi zaten belki de bu konuda bir bekleme aşamasındasınız bakın, ya da öyle olmanız gerekir. Ee, iyi şeyler olacak kabulüyle yalnız. Ee, olaya duruma bakın diyor. Yani siz belki de acele ediyorsunuz, sabırsızsınız. Ee, ya da işte bir şeylere müdahale etmek istiyorsunuz, siz de fikrinizi söylemek istiyorsunuz vesaire ama onun zamanı değil. Yani burada e, zaten bir yüzleşme olacak. E, gergin bir şekilde bekliyorsunuz belki de bu konuyla ilgili bir gelişmeyi, bir haberi, olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir ama her iki ihtimali de açık bir şekilde bekliyorsunuz. Siz bu yüzleşme eninde sonunda olacak da diyor e, burada. E, tabii ki burada e, hani bir hayal kırıklığı ya da işte moral bozucu bazı gelişmeler de olmuş olabilir geçmişte. Ondan kaynaklı da siz e, hani iyi şeyler beklemiyorsunuz aslında bu konuyla ilgili olarak ama hani bu defa değil der. Mesela değnek onlusu burada. E, o e, kötü hatıralarınıza bir sünger çekin. Ne olursa olsun yapmanız gereken şey her neyse e, bunu yapmalısınız, tamamlamalısınız, vazgeçmemelisiniz diyor. Yani bu konular ayrıca belki de geçmişte yaptığınız bazı şeylerle de ilgili olabilir. Yani bunların neticesini almak şeklinde olabilir ya da tekrar eden problemler olabilir bununla ilgili. Yani bu, onunla ilgiliyse de mesela bu defa farklı bir şey de yapın diyor. Yani farklı bir seçeneği deneyin, farklı bir yolu deneyin. Yani bu şekilde kendinizi tazelenmiş de hissedeceksiniz, kendinizi daha cesur da hissedeceksiniz. Ee, aynı zamanda belki bunlar e, yani geçmişte çok keyif aldığınız, e, çok sevdiğiniz bazı şeylerle de ilgili olabilir. Yani bugün karşınıza çıkar ve bu belki de bu konuyu çözüme kavuşturabilmek için size faydalı da olabilir. Ama sonuç olarak burada yüzleşmekten korkmayın. Yani cesaretle eğer e, kendinizi ortaya koyarsanız, yani gelecek hediyeleriyle gelecek de der aynı zamanda mahkeme kartı. Tabii o biraz geçmiş şeklinde de çıkmış burada ama sonuç olarak e, bu e, açılımda bu konuyla ilgili olarak acele etmemek, biraz sabırlı olmak ve de ön yargılı olmamak. Kendimizde yeni e, belki de e, çözüm e, yollarına kendimizi açık tutmak da gerekiyor olabilir. Bakalım sonraki kartlara. Şimdi bakın.
Burada neler görüyoruz? Şimdi bir belki de yalnız bırakılma, yalnız kalma korkusu yaşayabileceğinizi görüyoruz burada. Yani bir düşünceniz var, bir duygunuz var, bir problem var. Belki de bunları ifade edeceksiniz ama yani şimdi bunlar belki de saçma gelecek bunları ifade ettiğiniz kişilere. Yani belki de e, yani destek bulamayacaksınız, anlaşılamayacaksınız ya da kızılacak size, eleştirileceksiniz vesaire. Bu türden bir yalnız bırakılma e, korkusu yaşayabileceğinizi söylüyor bu konuda. Fakat burada dürüstlüğü ön planda tutmalısınız e, diyebiliriz. Yani gerçek duygu ve düşünceleriniz her neyse sonuçlarını göze alarak, ümidinizi de kaybetmeden yani bunu yapmanız gerektiğini söyler Kılıç dokuzlusu. Sonuç olarak burada çünkü söylemezseniz de yani bu defa belki bir kızgınlık geliştireceksiniz. Yani ondan kaynaklı olarak bunun ifade edilmesi gelecek günler için çok daha isabetli olur diyor. Tabii burada belki de e, bazı detaylarla ilgili olarak da yani canınızı sıkan bazı gelişmeler olabilir. E, ve burada tek başınıza bir sonuca varmanız gerekiyor e, gibi görünüyor. Yani belki de burada bakış açınızı değiştireceksiniz ya da yönünüzü de değiştirebilirsiniz. Yani burada belki de hani bu konuyla ilgili olarak daha fazla ilerlememeyi tercih edebilirsiniz. Ama mantıklı olduğunuzdan emin olun. Duygusal tepkiler vermeyin, duygusal kararlar almayın yani diyebiliriz burada. Belki de bunlar kırk yaş civarı ya da daha küçük yirmi yaş kırk yaş aralığında su grubu burçlarından bir erkekle de ilgili olabilir. Ya da beyaz atlı prensiniz, prensesinizle ilgili olabilir elbette. Romantik e, güzel zamanlar e, anlatılır Kupa Şövalyesi'nde. Ya da sanatla ilgili konular olabilir burada. Ya da işte keyif aldığımız, güzel vakit geçirdiğimiz bir zaman bitmiştir mesela, o geride kalmıştır. Ama biz e, hani bir türlü o, o zamandan kendimizi çekip alamıyoruz. E, yani sürekli o tarafa bakıyoruz, sürekli arkamıza bakıyoruz. Ama sonuç olarak artık olmamız gereken yere doğru gidiyoruz der. E, Kupa dörtlüsü bitti. Yani sonuç olarak hani burada en basitinden çok sevdiğiniz güzel bir dizi bitmiştir mesela. E, ve bunu kabul etmek istemiyorsunuzdur yani. Ama önünüze bakın artık diyor. Yani güzel bir macera yaşadınız, evet. Daha güzelleri olacak. Hiç merak etmeyin siz. E, burada oraya takılıp kalmayın der. Aynı zamanda bakın bu konu e, biraz sizin e, empatiyle e, yaklaşmanız gereken e, bir konu gibi de görünüyor. Yani burada kupa dokuzlusunda tabii bir mutluluk, memnuniyet, bir hani rutinimizin ya da düşündüğümüz şeylerin tam da düşündüğümüz gibi olduğu, yani kendimizi güvende hissettiğimiz böyle bir duygusal tatmin içerisinde olduğumuz bir zamanı anlatıyor ama hani bu konularla ilgili olarak da belki de sizi zorlayan bazı tecrübeler karşınıza çıkabilir işte.
Yani burada her şey sizin zihninizdeki gibi olsun diye beklemeyin. Çünkü her zaman böyle olmaz. Her zaman bu kupalar bu şekilde dizili olmaz. Ama tabii ki sizi mutlu eden, bu duyguyu yaşatan bir konu bu defa sizi zorlarsa da dediğim gibi daha anlayışlı, belki de daha esnek olmaya gayret edin ki hani bu mutluluk, memnuniyet e, duygusu yaşatan konu sürüp gitsin. Yani o yüzden e, burada belki de hani hassas bir dönemden geçiyor olabilirsiniz burada. Hem siz hem de bu duyguyu size yaşatan kişi ya da konu da olabilir tabii. Hobinizle alakalı da olabilir bu. Dolayısıyla yani bu konuyla ilgili olarak da bir değerlendirme yapmanız gerekiyor ama mantıklı olduğunuzdan hani bir duygunuza aşırı hani saplanıp kalmamak ya da işte önünüze bakmayla ilgili olarak da daha mantıklı bir değerlendirme yapmanın gerekli olduğunu söyleyebiliriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.